Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda Snapchat'te Bitmoji cinsiyetinizi nasıl değiştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Snapchat'e girdikten sonra profilime geçiyorum. Snapchat'e girdikten sonra profile geçiyorum ve ondan sonra ayarlara geçiyorum. Ayarlara geçtikten sonra Bitmoji'ye tıklıyorum. İşte Bitmoji cinsiyetinizi tam olarak buradan değiştirebilirsiniz. Şimdi avatarımı oluştur diyorum. Kadını işaretliyorum ve geç diyorum. Siz Bitmoji'nizi istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Ben de şu an değiştiriyorum. Birkaç düzenleme yapalım Bitmoji'miz üzerinde. Kaydet diyorum. İsterseniz burada Bitmoji'nizin üzerine kıyafetler de giydirebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Ben çok fazla üzerinde oynamadan kaydet diyeceğim. Bitmoji'nizin cinsiyetini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.